Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem izleyenlerim. Bir Kur'an iklimi programında yine beraberiz. Bugün inşallah Teala Mü'minun Suresi üzerinde sohbet yapmaya gayret edeceğiz. Mü'minun Suresine bir başlangıç yapacağız. Aziz ve muhterem izleyenlerim, bu Sure-i Celile'nin ilk dokuz ayeti kerimesinde Allahu Teala bir mümin profili çiziyor. Mümin şudur demek istiyor. Ve müminlerin o ana kadar inen ayeti kerimeler de göz önüne alındığında müminler için olmazsa olmaz. Allah katında bir kişinin e, iflah olması için yani dokuz madde sıralıyor. Bu maddeler üzerinde sohbet edeceğiz ama e, tahminime göre ilk ayeti kerime üzerinde biraz fazla duracağız. Ondan sonra ötekilere gelecek sıra. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kad eflehal müminun. Kesinlikle muhakkak ki müminler iflah oldular. Felah buldular. Kurtuldular. Çok güzel bir kelime. İflah olmak, felah bulmak ve ezanımızın içerisinde bulunan bir kelime. Hayye alel felah, haydin kurtuluşa kelimesidir. Ee, gerçekten mükemmel bir okunuşu, e, öyle mükemmel de bir anlamı var. Kesinlikle müminler iflah oldular, felaha erdiler, kurtuldular buyuruyor Allahu Teala ve ondan sonra da sıralıyor. Kim bu müminler, hangi müminler? Veyahut da e, kurtulan müminlerin özelliklerini bize sıralıyor ki birincisi Bismillahirrahmanirrahim. Kad eflahal müminun ellezine hum fi salatihim haşiun. O müminler ki namazlarında huşuludurlar. Huşu sahibidirler. Namazlarını huşu ile eda ederler, kılarlar. Başka? Vellezine hum anil lagvi muridun. Onlar boş şeylerden yüz çevirirler. Ee, burada elbette münker olan, haram olan, kötü olan şeyler var ama onun altında da var. Yani sadece büyük haramlar falan değil. Lüzumsuz, boş şey, mala yani. Onlardan da yüz çevirirler. Başka? Vellezine hum lizzekati failun. Onlar zekat vermek için çalışırlar. Birçok ayeti kerimede malumunuz müminler zekatlarını verirler buyurduğu halde burada zekat için faaliyet gösterirler veyahut da zekat verebilmek için çalışırlar. Bu da ayrı bir anlam. Yine Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ.
Onlar namuslarını muhafaza ederler. Ferçlerini, namuslarını muhafaza ederler. Fakat illa ala ezvacihim, zevceleri hariç, ev ma meleket eymanuhum, sahip oldukları cariyeleri hariç, onlar namuslarını, ferçlerini korurlar, muhafaza ederler. Fe innehum gayru melumin. Çünkü onlar yani bundan dolayı ayıplanamazlar. Burası da çok ilginç. İnşallah yeri geldiğince geldiğinde buralara biraz geniş geniş temas edeceğiz. Femeni bitega vera ezalike fe ulaike humul adun. Kim kendilerine helal olan zevcelerinin, cariyelerinin dışında eğer bir yol ararsa, yani başka başka yerlere sarkarsa, onlar da işte adi olanlardır buyuruyor Allahu Teala. Vellezîne hum li emanatihim ve ahdihim raun. O müminler ki emanete hıyanet etmezler. Kendilerine verilen, teslim edilen emanetleri görürler, gözetirler ve ahitlerine riayet ederler. Eğer bir söz vermişlerse ahitlerine riayet ederler. Vellezîne hum alâ salavatihim yuhafizûn. Ve onlar namazlarını muhafaza ederler. Birinci ayet zaten namazlarını huşu ile kılarlar idi. Bu son ayet de, bu bölümün son ayeti kerimesi de namazlarını onlar muhafaza ederler. Yani aynı bölümde ikinci defa başka bir kelimeyle Allahu Teala namazı yine gündeme getiriyor. Ülaike humul varisun. İşte bunlar mirasçılardır, varislerdir. Neyin mirasçıları? Ellezine yerisûnel firdevs. Onlar Firdevs'in mirasçılarıdır. Ve orada onlar ebedi olarak kalacaklardır. Hüm fiha halidun. Evet, inşallah bu bölüm üzerinde sohbet etmeye gayret edeceğiz. Şimdi tekrar başa dönelim. Bismillahirrahmanirrahim. Kad eflehal müminun. Müminler iflah oldular, kurtulacaklar. Yani böyle olan müminler felaha erecekler, kurtuluşa erecekler. Kim imiş onlar? Ellezîne hum fi salatihim haşiun. Onlar namazlarında huşu sahibi olanlar, namazlarını huşu ile kılanlar buyuruyor. Namaz kılanlar demiyor. Dikkat ediniz, Allahu Teala namaz kılanlar kurtuldu, kurtulacak, felaha erecek buyurmuyor da namazlarını huşu ile kılanlar kurtulacaklardır buyuruyor. Onun için huşu üzerinde biraz e, durmamız gerekiyor aziz ve muhterem izleyenlerim. Huşu Kalbin bir amelidir. Allah ile beraber olmaktır. Allah ile bağlantılı, Allah ile birlikte olmak huşudur. Aziz ve muhterem izleyenlerim, Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde bu kelime geçiyor. Mesela hemen Bakara suresinin baş taraflarında Allahu Teala yine namazı emrederken ve inneha lekebiratun illa alel haşi'in. Namazı emrediyor da namaz var ya gerçekten ağırdır diyor. Yani ağır bir görevdir. Ama huşu sahiplerine ağır değildir buyuruyor. Haşyet sahiplerine, huşu sahiplerine, huşu ile kılanlara namaz ağır değildir. Namaz birilerine ağırmış demek ki. Münafıklara ağırmış. Ve izâ kâmû ile salâti kâmû kusâlâ. Onlar namaza kalkarken tembel tembel, üşene üşene kalkarlar. Namaz ağır gelir. Namaz kime ağır gelmez? Huşu sahiplerine ağır gelmez. Ağır gelmediği gibi onlar namazı severler. Namaz kılmayı isterler. Durup dururken namaz kılmak isterler. Burası çok önemli. Münafıklar farz olan namaza tembel tembel, üşene üşene gelirler. Ama huşu sahibi müminler ne yaparlar? Yani onlar durup dururken namaz kılmak isterler. Yani farzların dışında namaz kılmak isterler. Namazı öylesine severler. Allahu Teala ile beraber olmayı öylesine severler. Evet, muhterem izleyenlerim, huşu önemli bir olaydır. Ve bugün insanımızın huşu ile, huşu ile namaz kılması böyle bir problemi vardır. Bu probleme bir katkıda bulunmamız gerekir. Yani bu sınırı aşmamız icap eder. Biz huşu sahibi bir kişi olmamız gerekir ki iflah olabilelim, kurtulabilelim, felaha erebilelim. Onun için bunun yollarını aramamız icap eder. Dedik ki huşu Allahu Teala ile beraber olmaktır. Allahu Teala ile birlikte olmaktır, beraber olmaktır. Elem ye'ni lillezine amenu en tehşa'a kulubuhum li zikrillah buyuruluyor Hadid suresinde. Yani Allah'tan yani korkanların o Allah'tan elem ye'ni lillezine amenu iman edenlerin Allah'ın zikriyle huşuya gelmelerinin vakti gelmedi mi buyuruyor Allahu Teala. Buradan da anlıyoruz ki huşu kalbin bir amelidir. Kalbin bir eylemidir. Evet, huşu kalbin yerine getirdiği bir olaydır. Bir eylemdir, bir ameldir.
Konudan konuya geçiyoruz ama İmam-ı Gazali e, bu konuyu şu anlamda güzel açıklıyor. Buyuruyor ki Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la tagrabus salate ve entüm sukara hatta ta'lemu ma tegulun. Dikkat ediniz. Bu bu sure, bu ayeti kerime, Nisa suresindeki bu ayeti kerimede meşhur bir ayeti kerime malumunuz. Yani ey iman edenler, sarhoşken ne söylediğinizi bilinceye kadar namaza yaklaşmayın buyuruyor Allahu Teala. Namaza yaklaşmayın buyuruyor. Ve niye namaza yaklaşılmayacak? Çünkü ne dediğini bilmiyor diyor. Sarhoş, sarhoş ağzından çıkanı bilmediği için, ağzından çıkanı kulağı duymadığı için, ne dediğini bilmediği için Allahu Teala onu ta ki ayıkıncaya kadar, ta ki ayıkıncaya kadar, ağzından çıkanı kulağı duyuncaya kadar namaza yaklaşmasını istemiyor Allahu Teala. Ama buyuruyor ki İmam-ı Gazali çok güzel bir tespitte bulunarak, tamam da diyor, birileri içmediği halde eğer ne dediğini bilmiyorsa, sarhoş falan değil, içkili de değil ama ağzından çıkanı kulağı duymuyorsa, ne okuduğunu bilmiyorsa, yani bu adamın namazı da tehlikeli diyor ve haklı olarak da. Onun için aziz ve muhterem izleyenlerim, huşu sahibi olmak demek, yani özellikle seccadede veya namaz kıldığımız yerde kalıbımızla birlikte, bedenimizle birlikte aklımızı, aklımızı, ruhumuzu, düşüncemizi hep orada hazır etmektir. Huşu budur. Huşu budur. Ve yine malumunuz o meşhur hadisi şerifte Cebrail, Cibril hadisinde Cebrail aleyhisselam geliyor insan suretinde. Efendimiz'e iman nedir, İslam nedir diye soruyor biliyorsunuz. Uzun gider tarif ediyor. Ondan sonra doğru söyledin diyor Efendimizin tariflerine. Sonunda da biliyorsunuz üçüncü olarak e, mel ihsan. İhsan nedir ya Muhammed diyor sallallahu aleyhi ve selleme. Efendimiz de buyuruyor ki en ta'budallaha keenneke terah. Allah'ı görüyor gibi Allah'a ibadet etmektir. İhsan budur. Ha demek ki biz ihsanla da mükellefiz. Yani şu huşuyu bir anlamda ihsan kelimesiyle de açıklıyor Efendimiz. Yani Allah'ı görüyor gibi Allah'a ibadet etmek. Çünkü sen onu görmüyorsan da o seni görüyor. Malumunuz bu hadisi şerif bütün hadis kitaplarında, Buhari'de, Müslim'de sahih bir senetle rivayet ediliyor. Yani Allah'ı görüyor gibi Allah'a namaz kılmak. Huşu budur.
Ve bu müddeti de uzatmak, namazın her tarafına yaymak. Yani sadece bir anında değil, sadece Allahu Ekber dediğimizde değil veya namaz kılarken böyle cuşa geldiğimiz, huruş ettiğimiz bir yerde değil. Namazı baştan sona Allah ile beraber Allahu Teala'nın bizi gördüğünü, gözettiğini, seyrettiğini, bir sürahiyi, bir bardağı, bir camı, yani nasıl ki onu biz seyrederken içini dışını her yerini görüyoruz ya, Allahu Teala'nın da bizi bu şekilde gördüğünü düşünerek, bilerek, kelime kötü de konsantre olarak, konsantre olarak bu şekilde namaz kılmaktır. Huşu budur. Ama huşu hakkında daha söyleyeceğimiz birçok söz var. Çünkü huşu sadece yani e, bir düşünceyle değil, yani namazın diğer rükünleriyle de alakalıdır. Yani benzete, benzetmek olmasın, yani beden, kalp bedene uyar. Yani beden nasıl davranıyorsa kalp de öyle davranır. Aynen su gibi. Su hangi kabın içine girerse o şekil alır. Yuvarlak bir kabın içerisine korsanız yuvarlak olur. Sürahiye korsanız o şekil alır. Tencereye korsanız o şekil alır. Aynen ruh da böyledir. Bedenin ne yapıyorsa ruhun da onu yapar. Eğer bedenin böyle vit vit, özür dilerim, böyle inip inip kalkıyorsa, efendim sen bedenimin böyle şey yaptığına bakma, böyle acele falan, benim ruhum şu anda tam Allahu Teala ile beraber diyemezsin. Bu kendi kendini aldatmak olur. Beden ne yapıyor? Bedenle ruh birbiriyle alakadardır. Birbirinin kalıbı içerisine girerler. Onun için yani namazın rükünlerine döneceğiz. Şu namazın rükünleri, tadil erkan diyoruz ya, e, huşulu bir namaz kılabilmemiz için şeklen de bazı şeylere uymak zorunda olduğumuzu göreceğiz. İnşallah o bölüme bundan sonraki sohbetimizde gireriz. Şu anda girersek yarım kalır. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem izleyenlerim.